Merhaba arkadaşlar. Bugün bu ekranı tasarlayacağız. Home screen'imiz içinde e, fixture verilerini alıp e, burada göstereceğiz. E, bunun için A P I'de birkaç değişiklik oldu. Öncelikle ben bu videoyu çekerken güncel verileri alabiliyorduk. Ama artık alamıyoruz. Daha sonra bir değişiklik oldu. Last ve next parametreleriyle gitmemiz gerekti. Hatta şu an Football A P I sayfasında dokümantasyon kısmında fixtures kısmına girersek buranın bomboş olduğunu görüyoruz. Belki siz bakarken e, burası böyle değildir. E, burada e, ben daha önceden Postman'de hazırladığım için nasıl çalıştığını biliyorum. E, burada e, Team I D ve sezonla gideceğiz. E, daha önceden bu sezon iki bin yirmi dört gönderdiğimizde çalışıyordu. E, sonra bu iptal oldu. Last ve next parametreleriyle yine güncel verileri alabiliyordum. Fakat bunlar da iptal oldu. O yüzden mecburen e, eski sezonların verilerini alacağız. Ben burada isteğimi attım. Fixtures endpoint'ine e, burada alacağım bütün response'ı ve Android Studio içinde Remote D T O içinde bir class oluşturacağım. Siz bunu yapacaksınız. E, ben daha önce oluşturduğum için Fixtures Response adında bir class oluşturacağım ve daha önce kopyaladığım yerden bunu alacağım. Bu şekilde e, sizin de daha sonra e, bakmanız için şöyle kaydırıyorum. Bunlar bu arada room e, verileri, onlar kalmış, sileceğim. Daha sonra zaten ikinci videomuzda, bir sonraki videomuzda detaylı bir şekilde room entegrasyonunu da göreceğiz. Bir de ne yapacaktık? Bir U I model oluşturacaktık. Fixtures U I model diyorum. Bunun da verisini hemen e, siz normalde alıp böyle alıp e, yapıştıracaksınız ve tek tek bunların ismini değiştirip e, burada da bunları çağıracaksınız ve hiçbir e, nullable değer olmayacak şekilde revize edeceksiniz. Ben hemen yan taraftan alıyorum. U I modelimi de kısaca göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir e, nullable değer yok. Bu şekilde. Bir de ne yapacağız? D T O Mapper'da bunları maplememiz lazım. Bunun için iki ayrı map fonksiyonu kullanacağım. Bunun da nedenini daha sonra anlatacağım. Öncelikle fixtures response'ı mapleyeceğiz.
Ne olacak bu? Fixtures U I model olarak maplenecek. U I model döndüreceğiz. Bunun için zaten sadece tek bir değişken var. O da e, response. Bu bize ne verecek? Fixtures U I model olacak bu. Pardon. Şöyle. Fixtures response map diyeceğiz. E, boş geldiği durumda veya null geldiği durumda diyelim. Boş array listemizde döndürmüş olacağız. Şimdi burada diğer map fonksiyonu yazacağım. E, bu daha uzun bir, e, bu da fixture info'yu mapleyecek bu arada. Bu daha uzun bir e, fonksiyon olduğu için bunu ben kenardan alacağım. Size yine göstereceğim. Videoların aşırı uzun olmaması için bunun gerekli olduğunu düşünüyorum. Zaten basit bir işlem. Şöyle göstereyim. Map fonksiyonunu da tek tek bütün elemanları belli şeylere eşitliyoruz. Boşsa e, boş string veya eksi bir tarzı. E, burada da bu arada e, atılan goller normalde e, null geliyor. Biz e, boş olduğunda, yani henüz maç başlamadığında V, ekranda V yazmasını istediğimiz için bu şekilde revize ediyoruz. E, yine burada da aynı şekilde goller V gelsin. Tamamdır. Şunu da yapalım. Map diyeceğim ve fixture info, burada da it diyeceğim. Şurada bir hata mı var? Şöyle, tamam, evet. Bir parantezi kaçırmışım. E, tamamdır. Şimdi ne yapalım? A P I'mize gideceğimiz yeri yazalım. Yine header'ımız aynı. Şuradan alıyorum hatta burayı. Artık Teams'e gitmeyeceğiz. Nereye gideceğiz? Fixture'a gideceğiz. Yine bir suspend fonksiyonu olacak. Get fixtures diyorum ismine. E, bizden belli başlı parametreler isteyecekti bu. Neydi? Team. Bu takım I D'miz olacak. Bir de sezon.
E, ben burada e, sezonu direkt olarak iki bin yirmi iki vereceğim. Başka hiçbir yerde de sezonu istemeyeceğim. E, zaten yani bu özelliği eklemeyi düşünmüyorum uygulamaya. Çok gereksiz bir yoğunluk olacağı için işte sezon seçme, farklı sezonlara atma. Belki ileride yaparız. Şimdilik böyle kalsın. Değiştirmek istersek zaten her zaman değiştirebiliriz. Evet, A P I'mize yazdık. Şimdi ne yapacağız? Football repository'mize yazacağız. Suspend function get fixtures team I D diyorum. Bir integer olacak ve resource türünde bana fixtures U I model dönecek. Ee, daha sonra bir de e, bunun implementation e, fonksiyonunu yazmamız gerek. E, implementasyonumuzun olduğu class'a gidiyorum. Hemen uyarıyor beni. Get fixtures fonksiyonunu override ediyorum. Şu şekilde hemen yukarıdan kopyaladım. Team I D dedim. Heh, bunun e, ne döndüreceğini yazmamışız. Bize tabii ki ne döndürecek? E, response içinde bir fixtures response döndürecek. Geri geliyorum. E, şurada bir, evet, parantez kaçırmışız. Tamamdır. E, implementasyonumuzu da yaptık. E, bundan sonra use case'imizi yazabiliriz. Get fixtures use case diyorum. Hemen şuradan kopya çekeceğim. Search Teams use case'den repository'mizi alalım ve fonksiyonumuzu yazalım. Flow'u doğru yerden almak önemli. Gördüğünüz gibi e, Kotlinx Coroutines e, Flow Flow'dan aldım. Resource içinde fixtures U I model dönecek bana. <clears throat> Aldığım cevabı da emitleyeceğim. Ne oldu? Search Teams değil, özür dilerim. E, get fixtures. Evet, biraz kopyayı abartmışım. E, şimdi ne yapalım? E, bir de e, view model'ımızı, e, view state'imizi, bunları oluşturalım. Hemen buraya gidiyorum. Home package'ıma gidiyorum ve home view model Home, View State, bunları oluşturuyorum. View State'imiz bir data class olacak. Bizim e, View State dosyalarımızda ne olacaktı? Geçen e, derste konuşmuştuk. Error, e, loading, e, bunun gibi değişkenler artık View State'lerimizde sabit olacak. Bunları bir base'e taşıyabiliriz belki ileride. Hem böyle elimiz alışsın. E, bir de favorite team'i alacağım. Bunu neden alacağım? Çünkü e, takım e, direkt e, olarak favori takımın ligine istek atacağımız, favori takımın fixture'üne alacağımız için e, favorite team'i de bu view state'te tutuyor olacağım. E, başka bir de error'umuz olacak. Error'umuz boş string başlayacak her zaman. Bir de tabii ki fixtures. Bu da U I model olarak fixture info U I model tutacak ve boş bir array list olarak başlayacak. Bunu kapatalım. Ee, bir de hemen bir de favorite team view model'dan kopya çekelim. Emin olalım bir şeyleri doğru yaptığımıza ve hep aynı düzende kod yazdığımıza. Şimdi e, favori takımı da alacağım için e, bana e, repository de lazım. Repository'mi de alacağım. Bir de use case'imi alacağım. Get fixtures use case dedim. E, view state'imi hemen oluşturayım. Favorite değil. Home view state olacak bu. View state flow'umuzda yanlış mı yazıyorum? View model, sanırım yanlış yerden import aldım. State in view model scope kabul etmedi nedense. Ben yazmaya devam edeyim. Belki kabul eder. E, lazy olsun. Bunların detaylarına daha önce değinmiştik. Tamam. E, bunu niye kabul etmiyor? Tamam. E, bunun bir e, view model olduğunu, view model'dan inherit e, aldığını belirtmediğimiz için view model scope'u az önce çağıramadı. Hemen onu da al, almış olalım. E, bir de şöyle e, direkt e, başlar başlamaz bir fonksiyon daha çağırabiliriz.
On start diyelim. E, verilerimizi alana kadar böyle gösterelim. Daha sonra zaten güzel, daha güzel şekilde e, yazacağız. Tekrar düzeltelim. Private suspend fun on start diyorum. Ve e, burada da ViewModel scope içinde bu e, on start'ı çağır, çağıracağım. Öncelikle favori e, takımı almam gerek. Get favorite team diyorum. Bunu e, room'dan alacağız. Collect e, latest dedim. Bu e, bana nullable e, dönebiliyordu. O yüzden şöyle emin olacağım. Favorite team dedim. E, daha sonra ne yapacağız? Evet, view state'imizdeki <clears throat> favorite team değişkenini güncelleyelim. E, daha sonra e, loading'i e, yaparız. E, o aşamaları hızlı geçeceğim. E, ne yapacağız? Buradan tabii e, favorite team'in I D'si ile artık işlemlerimizi yapacağız. E, bizim daha önce kendi yazdığımız e, fonksiyonlar vardı. On success, on error e, gibi burada da kullandığımız. Bunda ne yapacağız? E, launch in diyerek ViewModel scope'da çağıracağız. Burada hemen on success'teki aşamayı işleyelim. Ve ne olacak? View state'in değerini güncelleyeceğiz. Loading false, fixtures, şunu response eşit olacak. E, error durumda yine tekrar e, boş string'e eşitlenecek. Burada da view state'imizi güncelleyeceğiz.
Fixture'da e, temizleyeceğiz. Evet, e, böyle şu an e, çalışmaması için bir sebep yok. E, ne yapalım? Hemen e, home screen'imizde e, bu yaptıklarımızı görebileceğimiz e, kodları yazmaya başlayalım. E, burada öncelikle e, view model'ımızı vesaire e, çağırmamız lazım. Şimdi burada favorite team screen'den yardım alalım onun içinde. On view model hit view model'dan alacağız. State'imizde collect as state diyeceğiz. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Bir e, text daha oluşturalım. Bunun için e, bunu bir column'da açalım. E, yeni bir text açıyorum. Text'in içinde eğer state nokta value nokta fixtures is empty ise henüz veri yok yazsın. Ee, diğer durumda ise şöyle temiz gösterelim. Ee, diğer durumda ise state value fixtures adet veri bulundu diyelim. Ee, şimdi hemen bir deneyelim bunu. Ee, burada bir parantez hatamız var. Tamam, başka bir hata yok sanırım. Hı. Ne oldu? Crash olduk. Hemen bakıyorum. Hı. Evet, database'imizde değişiklik yaptık ama belirtmedik diyor. Hemen bunu düzeltelim. Sildim komple. Tekrar yüklüyorum. Hı. Henüz veri yok dedi. Bakalım Çakır açık mı? İstek atabilmiş miyiz? Tamam, Çakır açık.
Fixture Team otuz bir sezon iki bin yirmi iki. Evet. E, fixture endpoint e, doesn't exist. Fixture değil miydi ya? Neymiş? Fixtures. Tamam, hemen hemen düzeltiyorum. Hafızamın azizliğine uğramışım. Fixtures. Tamamdır. Evet, çok güzel. Evet, verimizi aldık. Ben home screen'de ne yazdırdım? Direkt fixtures'ı yazdırdığım için böyle enteresan bir text oldu ekranda. Aşağıda kaydırılmıyor tabii, hiçbir özellik vermediğimiz için. Tamam, e, verimizi aldık. E, şimdi bu videoluk bu kadar. E, bundan sonraki videomuzda ne yapacağız? Tekrar açıyorum Home View Model'ı. Şimdi burada biz direkt isteğimizi attık. İsteğimizi başarılı bir şekilde attık. E, on Success'te View State'imize yazdık. E, gerekli şeyleri gördük. E, bundan sonra e, çok uzamasın diye her bir ders e, database videosunu e, bir sonraki videoda yapacağız. Database'imize verilerimizi kaydedeceğiz e, ve daha sonra eğer database'imizde bu fixture verisi yok ise ancak o zaman istek atacağız. E, database videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.